Buraya buraya.
Dön dön dön. Hadi bakalım götürebiliyorum bakalım.
Gel bir tur daha slalom yapalım.
Aydın'ın malı.
208 mi o?
Şakan dokan.
Abi bunda nohut vardır.
Gaz bitti gaz.
Sıradaki. Sıradaki.
Bir daha, bir daha.
Fener de güzel aydınlatıyormuş ha.
O gidiyor ya, ben biliyorum.
YouTube'a atan da izlesin millet. <laughs>
İzlesin ya. Yarış görsünler.
Tamam.
Tamam.
Bu gece yarış yok herhalde. Herkes şafak yapıyor.
Aman arkadaş 180 milyon
Tut al sen çek. Gel bütün arabayı çek abi.
Çekmiyor ki yarra.
Çeker o. Bak bunların yedeği de yok ha, ona göre. Şşş. Ne? Yedeği de yok. Direkt tak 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 yeter.
Çek lan çek lan.
Çekiyoruz lan yarram.
Tak tak tak.
ABD. Benim arabaya çarpma da git nereye çarpma.
Çek oğlum çek ha.
Bitti.
Yoldan bir geliyor buraya kadar yan yan. Ama lastik eller. Onu da tak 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 helikopter gibi gidiyor.
Ha.
Eşeğimiz ki tak.
Güzel çek oğlum ya.
Tak tak gidiyorum ben böyle.
Ha eve gittim lastik aldım bir tek.
Gel gel gel. Var benim de. Satılık. Var benim sana.
Kapat ya.
Ha sıradaki çıkıyor.
Bu yapmaz.